Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Allah'ım sen yüceler yücesisin, şanına yakışır şekilde hakkıyla sana ibadet edemedik. Allah'ım sen yüceler yücesisin, şanına yakışır şekilde hakkıyla seni zikredemedik. Allah'ım sen yüceler yücesisin, şanına yakışır şekilde sana şükredemedik. Allah'ım sen yüceler yücesisin. Ey Allah'ım senin şanın ne yücedir. Sübhanallah yaratıkları sayısınca, Sübhanallah rızasınca, Sübhanallah arşı ağırlığınca, Sübhanallah kelimeleri sayısınca. Allah'ım bana hidayeti nasip ettiğin gibi Müslüman olarak bu hidayet üzere hayatım sona erene kadar benden bu büyük nimeti çekip almamanı niyaz ediyorum. Amin. Allah'ım kalbime bir nur ver, dilime bir nur ver, gözüme bir nur ver, kulağıma bir nur ver, sağıma, soluma, üstüme, altıma, önüme, arkama bir nur ver ya Rabbim. Benim nefsime bir nur ver ya Rabbim. Amin. Allah'ım Peygamber Efendimiz ashabın ehl-i beytine sonsuz salatü selamlar olsun. La ilahe illallah önce salatü selamlar olsun. Kur'an-ı Kerim'in her harfi sayısında salatü selamlar olsun ya Rabbi. Allah'ım inşallah Peygamber Efendimiz makamında okuduğum, bitirdiğim hatmi şerifimi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam Efendimiz'e inşallah hediye ediyorum. Sen kabul eyle, şefaatine nail eyle. Bütün Peygamber Efendimiz'e hediye ediyorum. Şefaatlerine nail eyle ya Rabbi. Peygamber Efendimiz'e makam Mahmud nasip eyle ya Rabbim. Bu dünyada ahirette eli duası üzerimize olsun. Bütün Peygamber Efendimiz'e makam Mahmud nasip eyle. Bu dünyada ahirette elleri duaları üzerimize olsun. Şefaatlerine nail eyle ya Rabbim. Bütün sahabe kardeşlerimize Hazreti Ebubekir radıyallahu anh, Ömer radıyallahu anh, Osman radıyallahu anh, Ali Efendimiz'e inşallah hediye ediyorum. Ya Rabbi sen kabul eyle. Ayşe annemize, Hatice annemize, Ümmü Gülsüm annemize, Fatma annemize hediye ediyorum. Ya Rabbi sen kabul eyle. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Efendimiz'e inşallah hediye ediyorum. Bütün sahabe kardeşlerimize, şehit olmuş sahabe kardeşlerimize inşallah hediye ediyorum. Sen kabul eyle. Hazreti Hamza radıyallahu anh Efendimiz'e hediye ediyorum. Ya Rabbi sen kabul eyle inşallah. Allah'ım hakları bizlere helal olsun inşallah Rabbim. Senin yolunda gitmek nasip eyle. Peygamber Efendimiz'in yolunda gitmek nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım sana layık kul, Peygamber Efendimiz'e layık inşallah ümmet olmak nasip eyle ya Rabbim. Yaşadığımız süre içerisinde inşallah ya Rabbim. Kur'an-ı Kerim'e göre ya Rabbim senin rızana layık ya Rabbim inşallah istediğin gibi hayırlı bir kul olarak yaşamak nasip eyle. İman ile yaşat, iman ile canımızı al ya Rabbim. Amin. Okuduklarımızı ayrıca bütün mümin ve müminlere hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbim. İnşallah duaya muhtaç olan kardeşlerimize, bizden dua isteyen bütün kardeşlerimize hediye ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbim. İnşallah ya Rabbim kıyamete kadar Kur'an-ı Kerim okunmasını, Kur'an-ı Kerim'e göre inşallah insanların yaşamasını, Kur'an-ı Kerim'le inşallah ya Rabbim Allah'ın hükümleriyle yeryüzünde inşallah hükmedilmesini, insanların Kur'an-ı Kerim'i anlamasını nasip eyle ya Rabbim. İnşallah Kur'an-ı Kerim'e bütün insanoğlunun ve ya Rabbim inşallah cinlerin kendine rehber almalarını nasip eyle ya Rabbim. Bizleri Kur'an'dan, senin yolundan ayırma ya Rabbim. Senin yolun en güzel yol. İnşallah ya Rabbim mübarek Kur'an-ı Kerim inşallah kıyamete kadar ya Rabbim okunsun, açık kalsın. İnşallah bizleri bu güzel Kur'an'dan ayırma ya Rabbim. Senin yüce sözlerinden ayırma ya Rabbim. Senin sözünden çıkmamayı nasip eyle ya Rabbim inşallah.
Bu mübarek yere ya Rabbim inşallah bir daha gelmek nasip eyle. İnşallah bütün isteyen kardeşlerimize inşallah Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ı ziyaret etmek nasip eyle ya Rabbim. Senin evini ziyaret etmek nasip eyle ya Rabbim inşallah. Allah'ım anneme babama hediye ediyorum. Son nefeste inşallah iman nasip eyle. Eşim Seyit Remzi'ye hediye ediyorum ya Rabbim inşallah. Onun niyetine okuduğum Kur'an-ı Kerim inşallah sen kabul eyle. En güzel makamları kendisine inşallah sen nasip eyle. Sen ondan sonsuz razı ol. Kızım Merve'ye, Melek Nur Rahmet'e, Gamze Nur'a, oğlum Halil İbrahim'e, Sevince kızım Sevince, kızım Sevince, oğlum Ramazan'a inşallah hediye ediyorum. Bütün torunlarıma, evlatlarıma ve zürriyetime hediye ediyorum. Kardeşlerime hediye ediyorum. Ya Rabbi sen kabul eyle, son nefeste iman nasip eyle, tövbe nasip eyle. Ya Rabbi bütün akrabalarıma, bütün vekillerimize inşallah, bütün öğrencilerimize hediye ediyoruz. En güzel makamları kendilerine inşallah sen nasip eyle. Bizden dua isteyen, Ya Rabbim Kur'an-ı Kerim hatmi gönderen, zikir gönderen, Ya Rabbi tesbih gönderen, namaz kılan, dua isteyen, dualara katılan bütün kardeşlerimizi inşallah hediye ediyorum. Son nefese inşallah imanlarını kurtarmadıkça göçmesinler Ya Rabbim. Peygamber Efendimiz kendilerine inşallah sen şefaatçi kıl Ya Rabbim. İnşallah Ya Rabbim bu dünyada da ahirette de bizleri Seyit Remzi'den ayırma. Seyit Remzi'nin eli ve duası üzerimize olsun. Okuduklarımızı bütün Ya Rabbim sahabelere, Allah dostlarına, Şah Abdülkadir Geylani Hazretleri, Veys Karani Hazretleri, Seyit Remzi, Mehdi Aleyhisselam, Hızır Aleyhisselam hediye ediyoruz. Şefaatleri, duaları inşallah üzerimize olsun Ya Rabbim. Her iki cihanda da inşallah bizleri Allah dostlarından ayırma Ya Rabbim. İnşallah bu dünyadaki dostlarımız, en yakın arkadaşlarımız Allah dostları olsun Ya Rabbim. Hasbinallahu ve nimel vekil, hasbinallahu ve nimel vekil, hasbinallahu ve nimel vekil. Rabbim sen benim en büyük dostum, en büyük velimsin inşallah. Beni sensiz bırakma ya Rabbim. İnşallah son nefesimize kadar senin rızana layık olarak yaşamak nasip eyle ya Rabbim. İmanla yaşamak nasip eyle. Son nefeste de inşallah iman ve canımızı vermek nasip eyle. Ya Rabbim inşallah bizleri hayalardan, edeplilerden, ahlakı güzel olanlardan ihsan eyle. Ya Rabbim geçmiş, bugün, gelecek bütün günahlarımızın bağışlanması için Ya Rabbim günah kirlerinden inşallah tertemiz kurtulmamız için, ahlakımızın güzelliği için inşallah güzel mertebeler için, katından güzel ilimler için inşallah hediye ediyoruz. Ya Rabbim inşallah sen kabul eyle. Ya Rabbim inşallah Murat kuluna hediye ediyorum, Yavuz kuluna hediye ediyorum, Kadir Kaya kuluna hediye ediyorum. Sen kabul eyle Ya Rabbi. Güler'e, Müzeyyen'e, Nazan'a inşallah Kevser'e hediye ediyorum. Sen kabul eyle Ya Rabbi. Nazan'a, Seher'e, inşallah Emine'ye, Nazar'a, İnşallah Rabbim Hüsna'ya, çocuklarına, Bahar'a, Hiranur'a hediye ediyorum. Reza hediye ediyorum Ya Rabbi. Küçük Kadir'e, Mahir'e hediye ediyorum. Sen kabul eyle Ya Rabbim. Bize dua eden Ya Rabbim bütün kardeşlerimize inşallah hediye ediyorum. Sen kabul eyle Ya Rabbim. İnşallah Müzeyyen'in annesine, babasına, Güler'in annesine, babasına, Osman amcaya, Dursun teyzeme. İnşallah Rabbim kim bize dua ettiyse, kim bizi seviyorsa, kim bizi hatırlıyorsa Ya Rabbim İnşallah Seyit Remzi'nin bütün müritlerine hediye ediyorum. Sen kabul eyle Ya Rabbim. Bütün Urfa'daki Ya Rabbim inşallah kardeşlerimize, Urfa halkına, bütün İstanbul'daki Ya Rabbim kardeşlerimize hediye ediyorum. Diyarbakır'daki kardeşlerimize hediye ediyorum. İzmir'deki kardeşlerimize hediye ediyorum. Sen kabul eyle Ya Rabbim.
Allah'ım internet üzerinden bize, bizlerden dua isteyen bütün kardeşlerimize ne muratları varsa inşallah sen hayırla ver. Herkesi inşallah bütün isteyenleri sen Kabe'ye inşallah Medine'ye çağır ya Rabbim. Hediye ediyorum ya Rabbim, sen kabul eyle. İnşallah Rabbim namaz kılmayanlara hediye ediyorum namaz kılmaları için. Kur'an-ı Kerim bilmeyenlere inşallah hediye ediyorum. Kur'an-ı Kerim okumaları için, öğrenmeleri için. İnşallah Kur'an-ı Kerim'i anladıkları dilde de okumaları için. Bütün ya Rabbim ümmeti Muhammed'e, bütün Müslüman kardeşlerime, bütün ülkedeki Müslüman kardeşime, her ülkedeki Müslüman kardeşlerimize hediye ediyorum. Ya Rabbim inşallah Filistin'deki kardeşlerimizin inşallah zulümlerden kurtuluşu için, İnşallah Rabbim Filistin'e yardım için hediye ediyorum. Sen kabul eyle ya Rabbim. İnşallah Rabbim Kudüs'ün fethedilişi için, Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuratı için inşallah hediye ediyorum. Sen kabul eyle ya Rabbim. Bize de inşallah Mehdi Aleyhisselam'ı gördüğünde inşallah onun ilimine iman edenlerden, onun askerlerinden inşallah nasip eyle ya Rabbim. İslam sancağını taşımayı nasip eyle ya Rabbim. İnşallah İslam dinine hizmet etmeyi nasip eyle ya Rabbim. Allah'ım geçmiş bulunacak bütün günahlarım için tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. El-Azim el-Kerim. Ellezî lâ ilahe illâ huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyh. Amin ya Rabbim inşallah evlatlarımı salih ve salihalardan ihsan eyle. İnşallah mümin müminlerden ihsan eyle. Zürriyetimi salih ve salihalardan ihsan eyle. Son nefeslerine kadar inşallah. Kıyamete kadar ya Rabbim zürriyetinden hayırlı inşallah İslam dinine, senin dinine hizmet edecek salih ve salihaları sen yeryüzüne getir ya Rabbim. Evlatlarımın makamını ya Rabbi katında inşallah sen yücelt. Amin. Son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü Resulü diyerek iman edip göçmek nasip eyle ya Rabbi. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Amin.